Bu insanlar kendi kurumlarına sahip çıkmak için buradalar ve kurumlarına sahip çıkmak için de çok uzun bir süreden beri bir mücadele yürütüyorlar. Ne söyledilerse ilk başta yalanlandı, sonradan hepsinin doğru olduğu ortaya çıktı. Hem de doğruluğunu Kıb-Tek'i yönetenler itiraf etmek durumunda kaldı. Yani bu yakıt bitiyor, zamanında tedarik edilmiyor, dipte birikiyor ve adeta çamur gibi bir yakıt kullanılıyor. Bu da makineleri bozuyor, siyah dumana sebebiyet veriyor, insanları ve çevrenin sağlığını tehlikeye atıyor, çalışanların sağlığını tehlikeye atıyor demeye başlayalı aylar oldu. Bu arkadaşlar bunu duymadılar. Kıb-Tek'in kendi genel müdürü az önce Aslan Başkan'ın söylediği gibi çıktı ve söyledi bunu. Dedi ki dipteki yakıt kullanılıyor. Bu kötü akaryakıttır. Makinelere de zarar veriyor. İnsan sağlığına da çevre sağlığına da. Kimse dinlemedi, duymadı. Çünkü ilgileri bile yok. Yani bilgi sahibi olmak için önce ilgilenmeniz gerekiyor. İlgi dahi duymadılar. Sayın Ünal Üstel buraya geldi, bir baktı dumana. Dedi ki ben hayatımda burada böyle siyah duman görmedim. Biz aylardır, buradaki insanlar aylardır bundan bahsediyor. Sebebi de ortada. Hayır, hiçbir şekilde bununla ilgilenmediler. Şimdi ne oldu? O gece aniden geldi buraya Sayın Ünal Üstel, sabotajcılıkla suçladı bir de Kıb-Tek çalışanlarını. Hiçbir bilgisi olmadan konuya ilişkin. Sonrasında biliyorsunuz işte polis araştırma yapıyor. Neyin araştırmasını yapacak? Siz zaten kendi açıklamalarınızda neden kaynaklandığını bir gün sonra bunu söylediniz. Yasa gücünde kararname çıkardınız. Alınacak olan parçalar ihalesiz alınabilsin diye. Niye daha önce yapmadınız bunu? Biz meclisteyken, meclis açıkken niye yapmadınız? Çünkü umurunuzda bile olmadı. Çünkü ilgilenmediniz, bilgi sahibi olmadınız. Ve makineler zarar gördü. Şimdi yeni müjdeler açıklanıyor. Az önce Aslan Başkan da hatırlattı. Ben de bir kez daha hatırlatayım. 4 tane santral alınacakmış ya. 2019'da protokol imzaladınız. O dönemde de Ulusal Birlik Partisi birinci partisiydi hükümetin. Siz protokol imzaladınız 4 tane santral alacağım diye. 2019'dan 5 sene geçti. Santrali bırak, şu andaki santral %40 potansiyelle, %50 potansiyelle çalışıyor. Ne için? Bakımları, onarımları yapmadınız diye. Kıb-Tek Genel Müdürü'nün kendi açıklaması var. 4 yıldır bozuk olan santrali işte bu hafta devreye sokmaya çalışıyoruz diye. Ve onu söyledikten sonra Sayın Ünal Üstel, EÜAŞ'tan birileri geldi, halledeceğiz. Zaten gelmişti. Zaten o oluyordu. Ondan dahi haberdar değiller. Ama önemli olan burada 4 yıldır o santralin, 17,5'luk santralin bozuk olması ve tamir edilmemesi. Yani adeta demin Aslan Başkan'ın söylediği gibi bir sabotaj varsa adeta sabote etmek için Kıb-Tek'i bu ülkeyi yönettiğini iddia edenler ellerinden geleni yaptılar. Şimdi aniden zuhur ettiler kurultaya ramak kala. İşte 4 santrali de alacağız, parçaları da alacağız. Ha biz bunlar alınsın istiyoruz zaten.
Bunlar alınsın istiyoruz. Dörtlü hükümet gitmeden önce aldığı son kararlardan biri uluslararası ihaleye çıkmaktı. 4 santralle ilgili. Bizi geç, biz gittik 4 ay sonra siz protokol imzaladınız. Neredeydiniz peki? Şimdi nasıl inanacak bu insanlar size? Neye dayanarak siz Kıptek'te çalışanlar varken siz çıkın başkaları içeriye girecek? Ne yasaldır, ne etiktir, ne herhangi bir fiili duruma uygundur. Yani ülke, hep söylüyorum ya, kötü falan yönetilmiyor. Ülke yönetilmiyor. Ülke saldım çayıra, Mevlam kayıra, böyle Kıbrıs ağzıyla söyleyeyim, free will'de gidiyor. Ve bu arkadaşlar da böyle çok sıkıştıklarına çıkıp 2-3 tane müjdeli haber veriyor. Geçen haftalarda ben üşenmedim, oturdum o müjdeli haberleri bir bir taradım. Hangisi gerçekleşti? Hiçbiri. Sayın Ali Üstel'in 2022'de açıklaması var. 2023 itibariyle elektrikteki bütün sorunlar hallolacak. Girin Google'dan tarayın. 2019'da imzalanmış protokol var. Girin Google'dan tarayın. Hangisi yapıldı? Hiçbiri yapılmadı. Çünkü bu insanların gailesi yok. Bu insanların yönetmek gibi bir niyeti yok. Bu insanların odak noktaları, konsantrasyon noktaları kesinlikle böyle şeyler değil. Ama bunun karşılığı nedir? Halk pahalıya elektrik tüketiyor, halkın elektrikleri kesiliyor, halk zehirleniyor. Bütün bunlar aha bu gailesiz insanların yüzünden oluyor. Bu kadar açık ve çözümü de çok net. Bu da yıllardır konuşuluyor. Kıptek'in o yasa tasarısı dediği şey, ben milletvekili değildim daha, hukukçu olarak katkıda bulunmuştum. Özerk bir Kıptek, profesyonellerden oluşan, uzmanlardan oluşan, öyle partiler geldi de kendine göre adam atadı değil. Böyle bir Kıptek'i oluşturursun, şeffaf hale getirirsin, ne zaman ne yatırım yaptı, ne hangi parçayı kullandı, ne etti ve bu da böyle devam eder gider. Şu anda gelen akaryakıt, her gelen gemi 9 günlük akaryakıt taşıyabiliyor ancak. Bu herkesin malumu olan bir şey. Hatırlayın, biz ihalesiz akaryakıt getireceğiz ve akaryakıt sorununu bitireceğiz, çok da ucuza getireceğiz açıklamalarının üstünden ne kadar geçti? Olanı da bozdular ve üstüne üstlük onu bozarken de mahkemeye kendileri itiraf etti. Ya milyonlarca dolar Kıptek'i zarara uğrattılar. Dolayısıyla hep söylüyorum, elektrikte de, eğitimde de, sağlıkta da, ulaşımda da tek bir yol var. Bu zihniyet gidecek. Başka yolu kalmadı bunun. Ha, Kıptek yönetilebilir mi? Kıptek'in özelleş, hiç bunların gerekli olmadığı verilerle, rakamlarla açık. Dolayısıyla Kıptek'i iyi yönettiğiniz takdirde Kıptek tıkır tıkır işler ve bu ülkeye de enerji sunmaya devam eder.
Sayın Erhürman, yeni yasama yılı başlamasıyla birlikte CTP'nin öncelikli konusu olacak mı Kıptek bekleyen yasa tasarısı?
Tabii ki öncelikli konumuz olacak. Çünkü yani bu yaz yaşadıklarımız ortada ve dediğim gibi %40 performansla çalışan bir Kıptek var. Yazıktır, günahtır. Bu milletin paralarıyla bu santraller buraya alındı. Gökten zembille inmedi. Dolayısıyla bizim elbette bir numaralı konumuz olacak.
Peki UBP'deki kurultay sürecinin nasıl sonuçlanacağı belli değil. Ondan sonra hükümete ilişkin herhangi bir gelişme olduğu takdirde bu süreç akamete uğrar mı ya da nasıl bir şey öngörüyorsunuz?
Bizim açımızdan hiçbir şekilde akamete uğramaz. Yani UBP'de kim nereye gelir, nereye gider bizi ilgilendirmiyor. Biz zaten hep aynı şeyi söyledik. Kişiler Burada artık önemini yitirdi. Burada bir zihniyet var. Bak 2019'da Başbakan kimdi? Sayın Ersin Tatar'dı. O zaman Enerji Bakanı kimdi? Sayın Taçoy'du. 2022'de Başbakan kimdi? Sayın Ünal Üstel'di. Enerji Bakanı kimdi? Bakın da görün bakalım kimdi? İsimler değişti. Peki zihniyet değişti mi? 2019'dan 2024'e hiçbir şey değişmedi. Aynı gaylesizlik, aynı gamsızlık, aynı umursamazlık. Ha, başka iddialar da var. Ben elimde evrak olmadıkça başka iddialara girmem ama bunlar birilerinin gitmesi için, bir zihniyetin gitmesi için fazlasıyla yeterli şeyler.